Bu karavanın içinde yaşıyorlarmış. Buna karavan demek biraz haksızlık olur tabii. Aşkım benimle evlenir misin? Tamam, o zaman çıkışta sana yüzük takayım. Her zaman diyoruz ya, karavan hayatı sürprizlerle dolu. Bizim Sarıgerme'de bizi takip eden arkadaşlar vardı. Dilek ve Ali Rıza Bey. Onlar bizi buraya çağırdılar. Ama biz neye geldiğimizi bilmiyorduk. Bir kahve içelim beraber dediler. Dalyan'da olduğumuz 3 hafta boyunca görüştük. Tamam gelelim dedik. Bugün onların da yarın sabah işleri varmış, gideceklermiş zaten. Ama geldiğimizde bizi gerçekten gerçekten bir sürpriz bekliyordu. Onların yaşam alanları şöyle bir yermiş meğerse. Bu karavanın içinde yaşıyorlarmış. Buna karavan demek biraz haksızlık olur tabii. Ve bir de burada karamelleri var. Merhaba Karamel. Önce onlara bir merhaba diyelim. Sonra girip karavanı gezelim.
Biraz da oradan başlıyor. Ondan sonra bozuldukça insanlar başlıyor direkt hat çek.
Evet, Ali Rıza Bey'in yanına geliyoruz. Haluk'la beraber sohbetteler onlar. Merhaba.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Dilek Hanım içeride mi? Ben gireyim mi içeri? Dilek Hanım, müsait misiniz? Gelebilir miyiz?
Karavancılıkta sorulmayan bir şey bu aslında ya. Sorulacak.
Sorulacak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize birazcık karavanınızı tanıtır mısınız? Bir kere senden başlayalım. Senin adın ne?
O kara kız.
Bu kara kız. Aa, bizim de var bir tane kara kızımız.
Sokakta bakmış olduğumuz kedilerden bir tanesi.
Karameli tanıttık. İki tane de buradaki dişiniz var.
Karavani tanıttık.
Burası çok güzel, bembeyaz girişi olan bir karavan.
Evet.
Zaten girerken bile insanı çarpıyor beyazlık.
Buyurun. Karavanımız 9 metre. Otokar Doruk 190 LE 99 model bir araç. Pardon, 2009 model bir araç. <laughs> Çok fazla teknik özelliklerini bilmiyorum. Kullanılabilecek bütün cihazlar var. Normal bir LG'nin çamaşır makinemiz var.
Ses sistemini kurduk. Televizyonumuz, internetimiz,
Depolama alanlarınız gayet çok.
dolaplar, depolama alanımız yukarıda bir tarafta 5 tane, bir tarafta 4 tane. Altta yine bir depolama alanımız var. Bu taraf bakliyat bölümü, bu taraf deterjan bölümü şu şekilde ve ses sistemi var.
Siz burayı tabii ev olarak kullandığınız için çiçekleriniz, biblolarınız, her şeyiniz var.
Evet, biz 12 ay daimi yaşıyoruz. Bizim evimiz yok. 12 aydır, bir yıldır karavanda yaşıyoruz.
Ya buna karavan demek biraz haksızlık olur. Bu bayağı bir ev.
Evet.
<laughs> Ama tabii yürüyen bir ev.
Evet. Mikrodalga fırınım var, buzdolabım, bulaşık makinem, altta dolabım var. Yine deterjanları falan depolama alanım var. Bulaşık makinesi, ocağım. Çoğu karavanda <laughs> olmayan <laughs> ama evet, davlumbaz da var.
Normal bir davlumbazınız vay. Çok çok güzel. Bir de bembeyaz. İnsanın içini açan bir eviniz var.
Çok teşekkürler. Böyle bir lavabo. Yine lavabonun depolama alanı var. Altına yaptık.
Bu ısıtıcı galiba.
Evet, bunu hani yok.
Klima mı?
Normal ısıtıcı, fanlı ısıtıcı bu. Çok fazla kullanmıyoruz ama bazen ihtiyaç duyulabiliyor.
Burası banyo alanınız.
Burası banyo tuvalet bir arada yaptık biz. Ayrı yapmadık. İkisini bir arada kullanıyoruz.
Tuvalet kaseti mi kullanıyorsunuz?
Hayır, değil. Bu karavanın altı, şurası komple depolama alanı. Depo oranını açıkçası net olarak ben bilmiyorum ama teknik olarak Ali Bey biliyor.
Tamam, onu soracağız.
Ama komple arabanın altı depolama olarak geçiyor. Kaset değil, o yüzden normal bir tuvaletimiz var.
Maseratörlü tuvaletimiz var.
Aynen. Böyle geldiğimizde bir yatak odamız. Yatak odamızda yatağımız 1.40'a 2 olarak yaptık.
Gayet güzel, kocaman bir şey, hani Amerikalıların queen size dediği yataklara benziyor sanki.
Aynen. Televizyonumuzu koyduk. Altı yine depolama komple, burası altı depo alanı.
Hı hı.
Mini bir gardırop. Yine 4 tane bir dolap yaptık. Burada da yine bir depo alanımız var. Havlularımızı falan buraya yerleştiriyoruz.
Çiçekler harika.
Evet. Çok seviyoruz biz çiçeği. Özellikle kaktüs familyalarını çok seviyoruz.
Karavanda bakmasının en kolay olduğu şeyler tabii ki.
Aynen.
Şöyle buradan doğru bak. Şurası nedir?
Kombi.
Ha, kombiyi de çok güzel gömmüşsünüz. O da mı elektrikli?
Evet. Tüplü.
Gayet güzel. Çok güzel gömülmüş. Hiç belli olmuyor.
Aynen. Çok çabuk işte ısıtması, soğutması.
Hepsi tüplü çalışıyor.
Harika bir karavan ama dediğim gibi buraya karavan demek gerçekten haksızlık olur. Burada böyle bir sürgülü kapı var galiba.
Evet, doğru. Yatak odasını ayırmak için bir misafirimiz falan geldiği zaman yatak odasını ayırmak için böyle bir sistem yaptık.
Ve çok da şık bir şey olmuş o da öyle perdeli camlı.
Ayrıca yine içeride bir misafirimiz varsa lavabo ve banyoyu kullanmak istediğimizde böyle de mini bir perdeli sistem de yaptık.
O da gayet güzel.
Camlar çok kalın olduğu için içeride oturan bir kişi banyonun veya tuvaletin sesi duyulmuyor, fark edilmiyor.
Her yer harika. Ben şuradan biraz bir de tepeden şöyle bir çekim yapayım.
Tabii.
Yani aksesuarlarınız çok güzel, beyazlığı çok güzel. İyicene genişletmiş burasını, harika görünüyor.
Çok teşekkür ederiz.
Güle güle oturun evinizde ama galiba siz bunu sattınız.
Çok çok sağ olun. Evet, ne yazık ki karavanımız satıldı. Mart'ın başında teslim edeceğiz.
Ondan sonra yeni bir karavan geliyor.
Evet, kısmetimizde varsa eğer 403'ten başlıyoruz.
O zaman 403'ün bütün yapım aşamalarını merakla bekleyeceğiz. Galiba onları yayınlayacakmış.
Evet, video halinde yayınlamayı düşünüyoruz.
Arkadakinin haricinde bir de burada kocaman bir televizyonunuz var.
Evet, bir de bizim arkamızda 5 metre 4.80'lik bir römorkumuz daha var.
Bakalım mı ona da?
Orası şu an hani tabii içini çünkü şu an İstanbul seyahatine gittiğimiz için biraz doldurduk.
İçine değil, dışarıda. Depolama alanı gibi kullanıyorsunuz galiba.
Aynen.
Motosiklet falan onun içine giriyormuş. Tamam.
Aynen, doğru.
Bu diğer konteynerları onu depo gibi ve motosiklet ve römork olarak bu arabanın arkasına, yani daha doğrusu bu karavancığın arkasına takıyorlar.
Remork olarak takıyoruz.
Yetmediği için. Ama şimdi artık daha 403'e geçeceğiniz için ikisini birden elden çıkartacaksınız.
Evet.
Evet. Bu arada karavanlarını öyle güzel bir yere konumlandırmışlar ki. Burada çam ağaçları, karşıda deniz, plaj, bu evin terası, burası da bahçesi, burası da müştemilat.
Öyle diyelim.
<laughs>
Bazen misafirimiz geldiğinde misafir odası olarak, çünkü içeride de yatak yapabileceğimiz malzemeler var. Tabii şu an bir toplanma aşamasında olduğumuz için birazcık dağınık. O yüzden içini <laughs> gösteremiyorum.
Çok normal çünkü yarın sabah gidiyorsunuz ve ondan sonra kısa bir zaman sonra zaten araç satılmış, elveda diyecekler.
Evet, yarın sabah yola çıkıyoruz.
Başka birinin olacak artık bu ev ve biz onların yeni evinde onlarla birlikte tekrar karşılaşmak üzere diyoruz yollarda.
Ben kendi aracımı da devrettik. Bir ay sonra teslim edeceğiz. Ben de 403 arabaya, kasaya güzel bir plan oluşturdum.
Onu da heyecanla bekliyor olacağız zaten. Bu arabayı bu kadar güzel yaptıysanız bir 403 neye dönüşecek çok merak ediyoruz.
Evet. Aynen. 403 bir arkadaşım için tasarlamaya başladım. Yaklaşık 2 ayda 403 çıktı ortaya ve ben bile kıskandım projemi. Ya ne güzel bir şey oldu bu dedim. Bu sefer kıpırdanmalar başladı. Derken yine karavan yapacak bir arkadaşımız, abi senin arabayı ver ben bu işi kıvıramayacağım dedi. Gel verdim dedim. Öyle de araba gitti. Sadece teslimle ilgili zaman istedim. Çünkü biz karavanda yaşıyoruz tam zamanlı.
Kendi aracımızı yapacak kadar bir zamana ihtiyacım vardı. Onu da aldık. İstanbul'a bir imalat fabrikasında çalışmaya gideceğiz. Orada yaklaşık yine tahminim benim 3 ay içinde bu iki aracı da bitirmiş olacağım. 403'ü yapacak olan arkadaşlara ben söyledim, yine söylüyorum. Bence bekleyin, hoşunuza gidecek. Hani belki aynısını oluşturamazsanız bile en azından elinizde bir ölçek olur. O ölçeğe göre hareket edebilirsiniz. Ben yaptığım son arabayla bir yıl Türkiye gezisine çıkacağım. Ben de bir şeyler paylaşacağım. Eğer sevilir tutulursa ben de gezdiklerimi, gördüklerimi anlatmaya çalışacağım.
O zaman desenize sınırlar açılmaz ve biz dışarılara kaçamazsak Türkiye içinde önümüzdeki sene yollarımız çok fazla çakışır. Gene karşılaşırız bir yerlerde.
Evet,
İnşallah.
Denk geliriz.
dedim ya zaten güzel bir aile kurulmasındaki sebebiyet buydu. Karavancı dünyası, tabii katılmak isteyen arkadaşları burada birazcık daha böyle heveslendirmiş olacağız. Hiç insanlar birbirini tanımıyor. Hemen tanışıyorsun, kaynaşıyorsun. Çok güzel sohbetler, kaliteli kişilikler dönüyor burada.
Bu arada bir YouTube adresinizi de verebilir misiniz sizi tanımayanlar için?
Tabii Ali Rıza Adatepe diye YouTube'da sayfamız var. Orada imalatla ilgili bilgiler paylaşıyorum. Görseli ekleyeceğiz şimdi. Yalnız videolarım birazcık uzun, kusura bakmayın. 4 saat sürüyor.
Oo.
Lütfen ve lütfen Mercedes alacak arkadaşlar mutlaka benim bu Mercedes'le ilgili yaptığım araştırmalarımı dinleyin. İnanıyorum ki size faydası olacak Mercedes'le.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Rıza Bey.
<laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Şu anda Sarıgerme'nin Sarçed plajındayız. Normalde girmek yasak ama herkes bir dolaşmaya girmiş. Arabayla da sokmadılar buraya. Rüzgardan sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Deniz acayip dalgalı ama plaj muhteşem. Haluk da can kurtaran yerine çıkmış, can kurtaranlık yapıyor.
Az daha tutamıyor gidiyordu. Sarçed plajı inanılmaz rüzgarlı bir alan. Ama çok güzel yapılmış. Kafeteryaları var şurada. Sağlık kabinleri var. Bebek bakım odaları var. Ambulansı var. Piknik alanları var. Deniz çok güzel görünüyor. Şurada engelliler için bir rampa oluşturulmuş denize girebilmeleri için. Kafeteryanın olduğu alan, mescitler, tamir odaları, diğer yerler, yine yemek alanları var, duş bölgeleri var. Şu anda oyun salonunun olduğu yer, biz buradayız. Sağlık ocağının oradan aşağıya indik. Burada hayvanat bahçelerinin olduğu yerler var. Gayet güzel her şey var yani.
Sarçet
Plajı çok güzel bir yer. Ama şu anda kışın, Ocak ayının sonu, hayır Şubat'ın birindeyiz. Şubat'ın birinde bile bu kadar kalabalıkken, bu kadar rüzgar varken yazın ortasında ne halde oluyor bilmiyorum. Ama güzel bir yer. Bence ailece çok güzel vakit geçirilebilecek bir alan. Şu anda Mavi Kaplıca'dayız. Suyun rengine bak, ne kadar güzel. Gerçekten de masmaviymiş mavi kaplıca.
Bak dibe dalacağız şurada. Baya. Hadi.
Kokuya bak.
Gel. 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 Gel oraya. Orhun.
Suyun kaynağı burası galiba. Dağlardan kaynayarak geliyor.
Neredesin lan?
Ve buradan nehir alıyor ve aşağı doğru akıyor. Haluk'un suratı. <laughs>
Sen gibi dalgın, ben gibi.
Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Sen çok mu tatlısın? Haluk, Şubat'ın ortasında ne yapıyorsun sen böyle?
Yap. Şubat'ın ortasında değil, başındayız.
Tamam, Şubat'ın başında ne yapıyorsun sen burada?
Kaplıca suyuna gireceğiz.
Hadi bakalım.
Yumurta kokuyor.
Hı. Evet, kesinlikle çürük yumurta kokuyor. Evet. Suyun sıcaklığı nasıl?
Yani soğuk değil ama sıcak değil. Bak bak.
Hı?
Sağ ol kulağıma. <laughs> Kulağıma kalsın kaçsın.
<laughs>
<laughs>
Rahat, keyfin yerinde galiba.
Evet.
Girelim mi girmeyelim mi diyordun ama.
Çok kötü kokuyor ama.
Kokacak tabii. Adı üstünde kükürt.
Ne yapalım? Kaynak burası.
Hı?
En kaynağı burası.
En kaynağı burası, evet. Daha kaynağı yok. Oralarda böyle küçük küçük şöyle şöyle delikler var şurada. O deliklerin içinden akıyor. Arkadaşlar mavi kaplıca çok güzel. Suyun kaynağı burası. En bir kaynağı burası. Bayağı taşların arasından akıyor su. Biz çok sevdik. Yalnız tek problem, kışın geldiğiniz zaman basamakların bazıları çürümüş ve dökülmüş ve galiba suyun da seviyesi biraz düşük. Ondan kaynaklı. Biraz yukarı çıkması büyük havuzdan zor oluyor. Ama yazın eminim onları onarıyorlardı. Zaten burada başkaları da vardı kanala giren. Onlar da dediler normalde basamaklar oluyordu. Şimdi çürüyüp kopmuşlar herhalde dediler insanlar. Demek ki yazın gelirseniz burası çok daha güzel olur. Bir de suyun kaynağı olması da güzel. Kayaların arasından suyun nasıl aktığını da görebilirsiniz.
Aa, eğer Takılarınız varsa gümüşleri çıkartın.
Kesinlikle hemen kararıyorlar. Anında kararıyorlar. Suya daha dokundurmanızla kararması bir oluyor. Biz yüzüklerimizi çıkardık.
Buraya boşanıp gelin.
<laughs> Boşanıp gelin, çıkarken de evlenirsiniz.
<laughs>
<laughs> Hatta evlenme teklif edebilirsiniz. Aşkım benimle evlenir misin?
Memnuniyetle.
Tamam, o zaman çıkışta sana yüzük takayım.
Tamam.
<laughs>
Dışarı son derece üşüyorum. Tamam.